AK Parti İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Murat Kurum yüz bin sosyal konut yapma sözü verdi. otuz dokuz ilçede evi kentsel dönüşüme giren İstanbullular için yapılacak bu evlerin kiralarının da uygun tutulacağını bildirdi. Murat Kurum, belediye başkanı seçilmesi halinde işçilerle belediye arasındaki anlaşmazlıklarda emekçilere pozitif ayrımcılık yapacağını anlattı. Kurum, İstanbul ekonomisinin yavaşlamasından mevcut belediye yönetimini sorumlu tuttu.
İşçi ile belediye yönetimi arasındaki anlaşmazlıkları ki buradan ilan ediyorum. İşçi ve emekçi kardeşlerimize daim daima onların yanında olarak pozitif ayrımcılık yaparak birlikte çözeceğiz.
AK Parti İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Murat Kurum işçilerle bir araya geldi. Hak İş Federasyonu genişletilmiş il başkanları toplantısına katılan Kurum, işçi ve emekçilere destek sözü verdi.
yüz bin sosyal konut yapacağız. Bu konutlarımız kiralanacak ve kentsel dönüşüme giren kardeşlerimize otuz dokuz ilçeye yetecek şekliyle inşallah bu projeleri gerçekleştireceğiz.
AK Parti İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı Kurum, konutların kiralarının da uygun olacağı vaadinde bulundu.
Kira fiyatları oldukça makul olacak. Hem İstanbul'daki konut fiyatlarının, kira fiyatlarının düşürülmesine hem de vatandaşımıza bu manada destek olmak için inşallah bu projeyi yapacağız. Memurlarımızın, işçilerimizin, emekçi kardeşlerimizin, buradan da duyurmuş olalım kıymetli başkanım. Bu kardeşlerimizin kuracağı kooperatiflere de Kiptaş eliyle proje ve yapım gibi teknik destekler vereceğiz.
Murat Kurum, İstanbul'un en büyük sorunlarından biri trafik dedi ve Ekrem İmamoğlu'nu eleştirdi.
C H P'li yönetim ve temsil ettiği zihniyet maalesef çözümsüzlük siyasetini beş yıl boyunca bu şehirde hakim kılmış ve İstanbul'umuzun ekonomik performansını bile isteye yavaşlatmıştır.